Merhaba güzel ruhlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlere sevgili klientlerimizle beraber iznini alaraktan çok değerli sevgili arkadaşım, meslektaşım, eğitmenim, hocam, evet, Nafiye Özdemir'le beraber küçük de olsa bir refleksoloji çalışması yapıyor olacağız ve sizlerle de bunu paylaşmaktan mutluluk duyacağımızı en başına söylemek istiyorum. Evet, şimdi maskelerimizi takıyoruz. Öncelikle danışanımızla ilgili küçük bir sağlık geçmişiyle ilgili bir konsültasyon yaptık. Daha sonrasında da şimdi kendisini hazırladık. Her şey çok önemli refleksolojide. Birebir iletişimde olmak öncesinde ve sonrasındaki uygulama aşaması elbette. Şimdi kısacası refleksolojiyi çok insan biliyor günümüzde, özellikle bizim ülkemizde, ama bilmeyenlerimiz de çok. Refleksoloji ayaklara bası yoluyla yapılan masaj tekniğinden daha da farklı, çok holistik bir uygulamadır. Burada hem bir enerji çalışmasından bahsediyoruz, hem vücudun kendi kendini yenilemesinden ve düzene girmesinden, tüm organlara verilen sinir uçlarını uyararak yapılan çalışmayla beraber mucizeler yaratıyoruz. Evet hocam, şimdi başlayalım ve birlikte küçük küçük neredeki dokunuşlarla neler yaşıyor danışanımızla beraber küçük bir çalışma yapalım.
Danışanımızı 45 derece yükseklikte başını gelecek şekilde hazırladık. Diz kapaklarının altına destek yastıklarımızı ekledik.
Evet.
Ardından yanımıza bir bardak su aldık.
Evet.
Çünkü arada susayabilir.
Evet.
Hatta arada tuvalet ihtiyacı da olabilir.
Değil mi?
Tabii ki o zaman mola verip hemen kendisini iyi hissedeceği bir pozisyona geçirebiliriz. Seans sırasında geçmiş yaşamlarıyla, mazideki anılarıyla ilgili bir takım zihnine bilgiler gelebilir, imgeler gelebilir.
Hı hı.
O blokajları çözmekle ilgili rahatlayacağı için o sırada kendini kitlediği alanlarda bir takım değişik hislere kapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bazen kahkahalar atabilir, bazen de ağlayabilir.
Ağlayabilir, değil mi?
Bunlar çok doğal şeylerdir.
Hı hı.
Tabii biz bu bilgileri kendisine daha önceden zaten verdik.
Aynen.
Kendisinden tek ricamız var. Ellerini, kollarını düz tutması lütfen.
Evet, biraz daha düzeltelim.
Avuçlarını yukarı doğru kaldırarak sanki su dolduracak da avucuna bir çeşmeden içecek gibi. Ve diyafram nefesiyle mümkün olduğu kadar derin ve yavaş, kalbi yumuşatan, Kalp ritmini yumuşatan, yavaşlatan bir nefes almasını istiyoruz. Burada olması, ayağına dokunduğumuz anda ayağını hissetmesi bizim için çok kıymetli.
Ve kendini hazırlaması değil mi?
Evet, şimdi diyoruz ki karşılıklı şifa niyetine.
Rahatlamaya başlaması.
Neden karşılıklı şifa niyetine diyoruz?
Neden?
Birincisi biz de aynı zamanda şifalanma ihtiyacında sıradan insanlarız aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dönem dönem fırsat buldukça meslektaşlar birbirimize bir takım ufak çalışmalar yapmaya gayret etsek de yoğunluğumuzdan yapamadığımız zamanlar oluyor. Ancak ellerimiz de el refleksolojisindeki basılar gibi bir başkasına çalışırken yaptığımız basılarla organ ve uzuvlarımızdaki sinir uçlarını hareketlendirerek bizi şifalandırmak üzere bedenimizi hareketlendirir. Bunun bilinciyle ve niyetiyle yola çıkarsak hem kişi kendini çok daha değerli hissedecektir. Sıradan bir iş yapılıyormuş olmaktan değerli bir sanat yapılıyor noktasına taşırız mesleğimizi.
Kesinlikle.
Ben başlıyorum. Devamı sizde efendim.
Estağfurullah, buyurun. Refleksoloji normalde alt dizden aşağıya kadar bölgeye olan bölge yapılır değil mi hocam? Yani uzak doğudaki eğitim.
Şimdi buradaki insanlar bunu çok sınırlandırıyor. Aa, benim bacağıma dokundu, aa kasığıma dokundu bile diyebiliyor.
Evet.
Çünkü biz buradaki alanda bir tıkanıklık hissedince bunun devamını da çözme ihtiyacı duyarız.
Evet.
Bazen ayağa bırakır elden, bazen de kulaktan çalışırız.
Öyle. Evet.
Ciltte bir kuruma var. Muhtemelen beden suyu tam değerlendirmiyor. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum.
Evet. Bir de şimdi hocam mevsim geçişi ya, kıştan işte bir ilkbahar geçiş dönemlerinde cildimiz devamlı aslında daha çok kurur ve bizim daha çok düzenli bir şekilde refleksoloji almamız ya da tam vücut bir çalışması yapmamız bu zaman mevsim diliminde çok değerlidir değil mi hocam?
Kesinlikle. Şimdi danışanımızın bir uyku problemi var zannediyorum. Zihninde çok fazla düşünceler oluştuğu için tam kaliteli uyku uyumakla ve dinlenmiş kalkmakla ilgili sorunları olduğunu ifade etmişti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz bugün yaparken çalışmamızı özellikle beyin bölgesinde çalışacağız.
Hı hı.
Omurgada rahatlatma yapacağız.
Hı hı.
Devamında tabii ki göz, kulak, burun, sinüs kanalları, işte ciğer, tiroid, mide, bütün bunlar çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle ikinci bağırsak dediğimiz kalın bağırsak sistemi de çok önemli.
Hı hı.
Ama tabii ki bir seansta hepsine birden ağırlık vermemiz mümkün değil. Onun için bazılarını çok hafif geçeceğiz. Ve zaten videoda da hepsini göstermemiz mümkün değil. Yaptığımız çalışmanın bir kısım tanıtım olsun.
Elbette.
İnsanlar bütçeleri yetmiyorlarsa en azından ailede birbirlerine bakarak yapabilirler.
Kesinlikle. Hocam refleksolojide beni yıllar önce en çok hani bunu öğrenirken öğrencilik yıllarımda en çok düşündüren ve hayrete düşüren bir bilgi de sadece tek bir ayağımızda 7200 sinir ucunun olması. Ben bunu öğrendiğimde böyle önce bir aman Allah'ım dedim. Sonra dedim ki ben niye bu kadar iyi geliyormuş? Demek ki bir mucize var ayaklarımızın altında. Yani sadece organların yerleri değil, minik minik o kadar çok sinir uçları var ki taşıyoruz ki. Normalde ayaklar hep unutulan bölgelerdir aslında vücudumuzda. İnsanlar yorularak gelir mesela buraya. Der ki benim sırtım ve boynum, ama aslında ayaktan başlıyoruz.
Ya.
O yüzden refleksoloji çok değerli değil mi hocam?
Bazı tabii ki bu konuda hani yeterli bilgisi olmasını bekleyemeyiz çalıştığımız kişilerin. Ama bizler onlara bu konuda bilgi verebiliriz ve deneyimledikçe onlar da ikna olabilirler.
Evet.
Sadece bilgiyi paylaşmak ya da işte belge göstermek, dokümanlarımızı paylaşmak bile bazen yetmeyebiliyor insanların.
Tabii. Tabii.
Çünkü geçmişe ait algılarında seçicilik oluşabiliyor.
Tabii.
Şimdi orada önemli olan, sırtınız ağrıyorsa sizi hoşnut etmek için 2-3 dakika bir sırtınızı rahatlatayım, zihninizden sırtınız çıksın.
Hı hı.
Ancak bunun çalışmasını biz isterseniz size elden veya kulaktan devam edelim dediğimiz zaman kulak ve el sırt bölgesine daha yakın olduğu için sinir sistemi orada sinapsis ağı örmesini ve beyinden hızlıca o organ ve uzuvlara mesaj gitmesini sağlayacağı için çok daha hızlı iyileşmesine katkıda bulunacağız.
Evet. Evet, evet. Doğru. Kesinlikle. Mucizevi bir yöntem refleksoloji. Herkesin mutlaka hayatında denemesi ve mümkünse de birkaç kez bunu düzenli alması.
Yani en az bir 5 seans haftada bir deneyerek sağlıklı kişilerin haftada bir alarak 5 seans aldıkları zaman her seferinde nasıl bir farklılık hissedeceklerini fark edeceklerdir.
Kaç seans? Hı hı. Nasıl değiştiğini, rahatladığını, evet.
Evet. Herhangi bir sağlık problemleri olduğundaysa mutlaka ciddi olarak haftada 2 kere düzenli seanslara katılmalarını öneriyorum.
Süper.
Gerçekten şimdi bütçe meselesi, herkesi anlayabiliyorum bu alanda. Ancak sağlığımıza yapacağımız yatırım bizim 10 sene, 20 sene sonra Tıbbi alanda yetersiz kalacak tedaviler için bile bütçe ayıramayacak duruma düşebileceğimizi hani düşünerek bugünden kendimize yatırım yapmamızı öneriyorum.
Hı hı.
Yani özellikle gençler, şimdi az önce seninle de konuşurken aynı şeyi anlatmıştım. Genç birisine çalıştım. İnanamadım. Benden daha fazla problemi var. Ben 57 yaşıma geliyorum.
Çünkü hocam annelerimizin bir sözü var.
23 yaşın.
Çalışan demir pas tutmaz.
Aynen.
Gençlere sürekli işte çalışın, ders çalışın. Bu çocuklar ne zaman uyuyacak? Haliyle 10 sene sonra olacağı bir rahatsızlığı zihinsel olarak unutkanlıklar, kaygı, üzüntü bunların hepsi aslında bize öncesinden geliyor.
Evet. Evet.
Farkına varmaksızın insanlar zannediyor ki mükemmeliyetçi düşünce yapısıyla, ki çok yanlış, biliyoruz bunu. Her şeyi dört dörtlük istemek ve o şekilde yaşamda bir düzen kurmaya çalışmak aslında sağlığımızdan daha çok gidiyor. Ve öncelikle sağlığımızı korumak. Yani bizler zaten hep diyoruz. Bizler sağlığı korumaya yönelik bu uygulamaları yapıyoruz ki yaşam kalitemiz artsın.
Kesinlikle. Davranış biçimimiz, düşüncelerimiz, alınganlıklarımız geçiyor.
Evet, evet.
Ve duygusal bakmıyoruz, kişisel bakmıyoruz artık. Aa, bu benim yorgunluğumdan, aa, bu benim uykusuzluğumdan, bu benim açlığımdan, dengesiz beslenmemden farkındalıkları gelişerek kendimize daha kaliteli, daha değer veren bir noktada yaşamımızı idame etmek için kapılar açıyor.
Aynen. Aynen öyle. Evet.
Şu anda çok yumuşak çalışıyorum çünkü klientelimiz ilk kez refleksoloji seansı alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Her kademede biraz daha yani her seansta biraz daha farklı alanlara yoğunlaşarak.
Hı hı. Ayağı hazırlıyoruz.
Evet.
Genel bir lenf, ayağımızın üstünde bulunan lenf kanalları vücudumuzun bütün toplamda bulunan lenf sisteminin merkezidir. Ayak üzerindeki bu metatarsalların arasında, ayak parmaklarımızın kemiklerin arasında bulunan noktalar bizim lenf kanallarının olduğu bölümdür. Oraya yapılan, aralara yapılan,
Tabii ben şimdi yaparken iki taraftan birden çalışıyorum. Tek taraflı çalışmalarımız da oluyor yoğun.
tabii kişiye göre değil mi?
Şu anda kesinlikle
İlk defa geldi çünkü.
her bireyde onunla yaptığımız konsültasyonun sonucuna göre
Evet.
kullanacağımız ürün, krem, yağ, aromaterapik bir seçimimiz mi olacak?
Her şey önemli. Kesinlikle.
Alerjileri mi var?
Hı hı.
Önce akciğere mi çalışmamız gerekiyor? Yoksa ilk önce kalın bağırsağa mı çalışmamız gerekiyor?
Tabii ki.
Bunlarla ilgili bir ön bilgimiz olduğu zaman çalışmamız daha nitelikli oluyor.
Genelde refleksoloji krem ve pudradır ama ben bazen gelen kişinin eğer ayaklarında yanma ve sıcaklık var ise hatta Hindistan cevizi yağı kullanıyorum ki ayaklar biraz serinlesin ama refleksoloji asla ve asla vıcık vıcık bir yağla yapılmaz.
Ne yapılmaz?
Daha çok parmakların ve ellerin yavaş ve baskıyı alacak şekilde enerjileri çalışmak o kadar statik bir çalışma ki bu refleksoloji. Yani refleksolojinin alanı ve uygulama alanları aslında bir kişinin, bunu herkes yapabilir ama öncelikle eğitim şart diyorum ben. Değil mi hocam? Yani eğitim olmadan, pratik olmadan.
Şimdi biz aşağı yukarı 608 saat masaj eğitimi aldıktan sonra 5 hafta, haftanın 5 günü 5'er saat olmak üzere refleksoloji eğitimi aldık.
Evet.
Yani ayrı bir şekilde.
Hı hı.
Ardından yetmedi, ileri masaj teknikleri eğitimi aldık.
Evet.
Ardından yetmedi, osteopati eğitimi aldık.
Harika.
Tabii ki bunları almamız ve birleştirmemiz alanda sadece refleksoloji yapan arkadaşlara haksızlık olmasın. Onlar da matematiksel olarak işi öğrenip uyguluyorlar.
Hı hı.
Çok emek isteyen bir alan. Bir insanın ayağının altında negatif enerjiler çok fazla birikir.
Hı hı. Aynen.
Dolayısıyla uygulayıcı arkadaşların da kendilerini korumaları adına mutlaka her seans sonrasında kendilerini topraklamaları çok önemlidir.
Aynen. Ve onu nasıl yapacağı da çok önemli. Bununla ilgili de detaylı bir çalışmanız var.
Kesinlikle.
Değil mi? Öğrencilerinize, isteyenlere kapılarımız açık. Evet. Peki hocam şimdi biraz ayağımızı çok güzel bir şekilde hazırladık. Hafif kan dolaşımını beraber bir yapıyoruz değil mi?
Arada basıları yapıyorum. Fark etmiyor olabilirsin görüntüde.
Göremiyorum tam.
<laughs> Arada çok yavaş yavaş yapıyorum.
Evet.
Çünkü bazı yerde ayağın kendi kemik yapısını dahi hissediyorum.
Değil mi?
Çok güzel bir ayak.
Öyle mi?
Şöyle ki bazı ayakta ödem çok olur.
Şimdi ben dokunmadığım için hiç bilmiyorum. Merakla soruyorum.
<laughs> Sadece şimdi ayağın kendisinin güzelliği başka, şurada biriken başka.
Ayaklar önemli. Nasıl?
Şimdi ayak falı bakıyor.
<laughs>
<laughs>
Ben de böyle tutamıyorum kendimi, neredeyse dokunacağım.
Şimdi bu ayağın kişinin karakteristik gerçek ayağı değil. Gerçek ayağına kavuşması için, yani o fabrika ayarları dediğimiz duruma geçmesi için alacağı seanslarla kendisi de hayret edecek.
Evet. Şimdi hocam.
Bakar mısın? Bu parmaklarda şişlikler birikmiş.
Evet. Danışanımız ilk geldiğinde ilk şey neydi? Hemen çok zor uyuyorum dedi bana.
Evet.
Şimdi bu ayaktaki uykusuzluk noktasına biraz çalışabilir miyiz kısaca? Çünkü videomuzda da çok fazla süremiz yok. Biz bunu daha ilerleyen zamanlarda canlı yayınlarda...
Şimdi ben birazcık ilk çalışmalarda şöyle bir şey yapıyorum aslında.
Ne?
Doktorun muayenesi gibi onun söylediklerinin ötesinde nerede ne var diye kurcalıyorum.
Evet.
Yani biraz daha eğitimin dışına çıkmış bir alan oluyor.
Hı hı.
Hani enerjisel tarama nasıl yaparız? Burada da o şekilde dokunuyorum.
Süper. Kendine has bir yöntem ve çok güzel bir yöntem.
Aynı zamanda çalışıyorum aslında kişiye, yani çalışmıyor değilim.
Evet.
Ama orada ne var ne yok.
Dokunarak anlıyorsun ve en doğrusu bu.
Evet.
Bakarak ayak haritası çıkarılmıyor, değil mi?
Şimdi kişinin uykuyla ilgili problemi için boynunda bir sıkıntısı var.
Hı hı.
Yastığına dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi fal bakar gibi oluyor bu böyle.
Hı hı. Evet.
Özel bir boyun yastığı kullanmasında fayda var. Şimdi tabii ki boyun omurga çalışması da yapabiliriz. Ancak şu an refleksoloji talebiyle geldiği için buradan tespit ediyorum.
Evet. Tiroidler nasıl peki? Bu tiroid bezleri, paratiroid, hipofiz. Bunlar tam...
Uyku bölgesinde çalışacaktım daha, sen dayanamadın.
<laughs> Dayanamadım ben böyle hemen bir sağ beyin, sol beyin, baş.
<laughs> Burada sanki bilmiyorum, kendisi bunu bize ifade etmedi.
Hı.
Mideyle ilgili bir sıkıntısı olabilir mi? Reflümsü. Acaba var mı öyle bir sıkıntınız? Bir hazımsızlık yaşama gibi.
Yok.
Ayşe Hanım nasıldı?
Yok.
Var mıydı midenizde bir sorun?
Hayır.
Hazımsızlık, şişkinlik.
Buranız acıyor ama değil mi?
Evet, çok acıyor.
Yani çok hafif bastırıyorum ama çok acıyor.
Hı hı.
Yani bu tıbbi olarak kanıtlanmamış, henüz kendini açığa çıkarmamış bir şikayet olabilir.
Olabilir.
Ayaklarımız öyle zaten. Hani burada tespit ettiğimiz şeye göre biz kişiye diyoruz ki lütfen bir baktırır mısınız?
Evet. Kesinlikle.
Lütfen bir dahiliyeye gider misiniz? Bir tahlillerinizi bir tekrarlasanız nasıl olur?
Evet.
Gibi önerilerde bulunuyoruz. Yoksa işte sizde şu mu var? Bilmem şeklinde.
Kesinlikle evet. Buradan onu belirtelim.
<laughs> Evet.
Bizler doktor ya da hekim değiliz. Asla bir hastalık üzerinde kesin bir teşhis Bilgisi veremeyiz. Bu çok yanlış olur. O yüzden mutlaka kendisinde rahatsızlık olduğunu hisseden birisi. Bize gelen çoğu insan aslında rahatsızlıklarını bilir, değil mi hocam? Yani kronik rahatsızlıklarını anlatır ama
Tıbbi olarak teşhis konulmuşsa veya işte onu çok şikayet eden ama tıbbi olarak bir çözüm bulamamışlarsa
söylüyorlar. Evet. Mutlaka doktoruna görünmeli ve doktor tavsiyesiyle ise de gelecekse düzenli olarak bu bütüncül terapi yöntemini almalı. Çünkü bizler tedavi kelimesini kullanmayız, kullanmamalıyız. Ancak bir doktor ya da hekim refleksoloji yapıyorsa kullanabilir ama bizler bu konuda evet eğitim almış kişileriz. Fizyoloji, anatomi bilgisi kişide çok önemlidir. Bunların eğitimleri veriliyor ama pratikle beraber daha çok, değil mi?
şöyle sorabiliyoruz mesela. Ailenizde acaba Alzheimer, Parkinson gibi rahatsızlıklar geçirmiş kişiler var mı?
Şu an yok.
Peki nörolojik olarak haritasına baktırdınız mı? Ebeveynlerinizin hani yapılan tetkikler vardır. Şimdi ben buradan hani öneride bulunuyormuş gibi olmasın.
Hı hı. Hı hı.
Doktor
Hı hı.
Hı hı.
tercih edecektir hangi tetkiki yapması gerektiğini.
Olabilir.
Beynin tam üstündeyiz değil mi şu anda hocam? Nafiye hocam, yani beynin tam
Acıyor mu?
Evet.
üst tarafı, baş, yani şu kısımdayız. Bu da ayak baş parmağının tırnağımızın hemen üstündeki alandır.
Ki tam oraya çalışamıyorum kişiyi çok üzmemek için.
Tepe bölge. Öyle mi?
Şimdi elime guaşa aldım.
Bu biraz daha sert oluyor.
Guaşa. Şurada şöyle yapacağım, sadece bastırmayacağım.
Tamam.
Tırnak dibine bununla giremediğim için o hissi.
Derin bir nefes alalım şimdi. Karnımızı şişirerek.
Acıyla beraber biliyorsunuz ki siz nefes terapisi eğitimi aldığınızı bahsetmiştiniz. Acıyla beraber nefes verdiğiniz zaman oradaki blokajı çözmemiz çok daha kolay olacaktır.
Nefes alalım.
Çok acıtmayacağım.
Sakin bir şekilde.
Sadece bu uca değemediğim için, tırnak dibine tam değemediğim için tahta çubuğumuzu almamışız.
Tam nefes verelim. Yavaş bir şekilde.
Acıyor mu?
Daha iyi.
Daha iyi. Tamam.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Süpersin.
Şimdi buralarda basılarımız var.
Hı, buralar acıyor.
Şu an
Mastoid.
Acıyor.
hipofizin üzerine geldin, hemen anlatayım. Endokrin sistemine bağlı çok önemli bir hormon. Merkezi sinir sistemine de bağlı. Aynı zamanda vücudumuzun organların işleyişini, vücudumuzdaki açlık, tokluk, uyku, hüzün, mutluluk çok önemli bir hormondur. Küçücük bir hormondur hipofiz bezi ama gerçekten tüm hormonları düzenleyen çok önemli bir hormon olduğu için beyin üzerinde çalışırken bu hipofiz bezini bizler